Şu arka stoplarda bilmem bir falan
11 yapayım mı? 11 akşam. 11 kapanış.
Aslında işte oraya
Olay sabah 5.30 sıralarında Müftü Mahallesi Devrek Yolu Caddesi üzerine meydana geldi. İddiaya göre Ali Ö idaresindeki 67 ACE 99 plakalı otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu önce KGS trafosuna çarptı, ardından da park halindeki 67 TV 830 plakalı otomobille hafif ticari araç olan 67 ABF 965 plakalı araca çarparak ayakkabı mağazasının vitrinine girdi. Olayı gören çevredeki sürücüler 112 sağlık ekiplerine haber verdi. Kısa sürede olay yerine gelen trafik ekipleri ve sağlık ekipleri kazadan şans eseri yara almadan kurtulan Ali Ö'ye yaptıkları kontrollerde 194 promil alkol olduğu öğrenildi. Yapılan kontrollerin ardından Ali Ö ifadesi alınmak üzere merkez karakoluna götürüldü. Yetkililerin olayla ilgili tahkikatı devam ediyor.